Merhabalar, ben Mualla Darıca'dan herkese selamlar, sevgiler. Şöyle oturduğum yerden başladım. Biri bizi gözetliyor ama. Bakın. <laughs> O yüzden şöyle başlayayım dedim. Bahçede neler var? Neler büyüyor? Neler zarar gördü? Neler görmedi? Onlarla ilgili şöyle bir video yapacağım. İnşallah kısa tutmaya çalışırım. Oraya dalıyoruz, buraya dalıyoruz derken video uzuyor. Evet, bu kırçıl, bu kısırlaştırdığımız ilk Gebze'de duman kedi annesi hamileydi. O olmadı ama bu kısırlaşmıştı. Bak şimdi mukabelede bulunuyor bana. Evet, saksılarda ne var? Daha önce sardunyalar vardı biliyorsunuz önceki videolarımda. Bundan önceki videomda Gebze'de Can Çiçekçilik'ten görüntüler almıştım ve videonun sonunda şöyle menekşeye benzeyen çuhaları görüntülemiştim ama tabii ki almadan dönmedim. Şimdilik böyle saksılara koydum. Saksıların içinde normal orijinal kendi saksısı ile öyle aceleden öyle konumlandırdım. Aslında bahçede yerlere dikmeyi düşünüyorum. Dayanıklı bir türdür ama bak zarar vereceksin kırçıl. Papatya da geldi. Evet, bu da ah. Şşt, alo, çiçeğimi devireceksin. Evet, papatya kardeş bunlar. Bizim meşhur kardeşler Duman Kedi'nin. Arkadaşlar yine Duman Kedi hamile, yavrulayacak. Bekliyoruz akşam sabah. Heyecanlanıyoruz da aynı zamanda ama bir taraftan da çiçeklerim tehdit altında tabii, kırılacaklar oynamaya durdukları zaman. Bunlar da onlarla oynuyor. Geçen yıl öyle çok zarar verdiler. Evet, görüyor musunuz menekşe gibi çuhaları o taraftan çekeyim, cam araya giriyor. Şöyle geçeyim ben o tarafa. Bunlar da rahat bırakmış olur çiçekleri. Şöyle evdeki çiçekleri de uzaktan bir bakmış olun, görmüş olun. O çuhalardan 3 tanesini de buraya koydum arkadaşlar. Şöyle onları da görmüş olun. Böyle saksıda. Bunlar temelli bir pozisyon değil tabii ki. Şimdilik normal hassas olanları genelde sardunya konumlandırıyorum cam kenarlarında. Onları kaldırdım, sardım, sarmaladım. Tekrar kar, kış geldi arkadaşlar. Hava açtı zannederken şu anda hatta gece kar yağıyordu. Biraz tuttu. Şöyle bakın. Çatılarda biraz tutmuş şu anda. Evet, iklimler değişti. Şunları görüyor musunuz yahu? O zaman da öyle hayranlıkla baktım. Biraz acele göstermiştim size ama birkaç renginden seçtim, aldım. Evet, çiçekleri aynı menekşe gibi duruyor.
Muhakkak karıştırmışlardır, bir şeyler yapmışlardır. Bunlar da Haziran büyük ihtimal, yanılmıyorsam koymuş olabilirim böyle saksıya. Genelde Haziran ile çörek otları çok benziyor. Çörek otu her yerde istemediğiniz kadar çıkıyor zaten. Ama bunlar böyle. Bunları böyle bölüp 3, 4, 5'e toprağı ile başka bir yerlere konumlandırmayı düşünüyorum. Çok sarsarsam tek tek böyle hani şaşırtma diyorlar ya, çıkartıp fideleri. Bu ona gelmiyor. Bu tür çiçekler şaşırtmaya pek gelmiyor. Şöyle döndüm mutfak tarafına, nasıl görülüyor çiçeklerim görmüş olun. Tekrar salonda olan çiçeklerime şu şekilde. Şimdi diğerlerini yakından göstereceğim. Ay, bunu da göstereyim tekrar. Jacobinia kral tacı değil tabii ki. Kohlera, komşu çatlatan. <laughs> Ay, biraz isimleri andırdığı için ama hiç de andırmıyor nedense. Şöyle bakın. Öyle bir yanılsama ile begonyalara da bakalım. Evet, bizimkiler şimdi buradalar. Evet, sukulentler burada iyi durumda. Biraz kalınca da naylon. Bunlar iyi durumda ama şunları mesela burada konumlandırdım. Aslında masa üzerindeydiler. Şöyle bakın. Dün akşam kar yağdı. Bunları unutmuşum. Biraz tehdit altındalar. Bu kalanço da başladı açmaya. Mezo da geldi. Oldunuz tam takım. Evet, kalanço mangini arkadaşlar, geçenki videoda, bir önceki videoda bunu görüntülemiştim. Çok güzel bir çiçek. Soruyor bazı arkadaşlar. O yüzden söylemiş olayım dedim. Orada özellikle dikkat çekti. Kar başladı yine. Evet, orada begonvilim var. Sofra bezini sardım, masa örtüsünü. Burada bu naylonu konumlandırdım. Burada masa, aman pencere kenarındaki sardunyaları falan topladım, buraya koydum. Biraz açılmışlar. Şöyle üzerlerini örteyim biraz daha. Kediler üzerlerine yatıyor, sinir ediyorlar beni. Kırıyorlar. Yani burada dış mekan bitkiler de var içeride, yerde dikili ama artık onlara o da kaynasın arada. Evet, şimdi şu sardunyaları ama sardunya diyorum ya, şöyle bir bakın. Yani bu saksıları öylesine koydum arkadaşlar. Bu kalıcı. Yahu mezo. Kırçıl da mezoya vurdu. <laughs> Ya çiçekleri görüntüleyeceğim. Orada da görüntülemiştim arkadaşlar. Şu çok güzel. Bak duruyor, diretiyor. İtiyorum onu. Bakın, bakın itiyorum, diretiyor, diretiyor. Çekme, beni çek. Beni al, beni sev.
Evet, böyle görmüş olun arkadaşlar. Azıcık küçük bir renk olsun dedim. Burada. Ah, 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 geldi geldi. Hayır hayır, git. Yapıştı yapıştı. Bırakır mısın? Bırak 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 bırak. Bırak. Bakın şurada bir sukulent var ama üstüme atlayacak. Orada hazır vaziyet bekliyor. Mezo. Şunu göstereyim, güzel görünüyor. Büyürken çok hoş oluyorlar. Şöyle bakmış olun bir sukulent. Şurada bir amaralis var. Güzel hatun çiçeği büyümeye durdu. Öyle muhtelif yerlerde var. Bakın. Çörek otu tohumları düşmüş. Aslında amaralis saksısı. Bakın çıkmaya durmuş. Jacobinia kral tacı bu. Biraz aşırı donlarda gider bu. Ama idare ediyoruz. Kurdele çiçeği maalesef biraz dondu. Hepsini içeri almam mümkün değil. Orada sardunyalar var ve kar başladı. Şöyle. Evet, şöyle poşetler görüyorsunuz. Onlarda sardunyalar var. Bazı işte mesela bu da Meksika petunyasının pembesi. Şöyle sardım birini. Biri giderse öteki kalsın. Hepsini sarmam mümkün değil. Sardunyaları sardım. Kar iyice başladı. Burada ağaç küpesi dayanıyor. Marmara iklimindeyiz arkadaşlar. Bakın bu bahçe külü. Çok seviyorum. Bu da kendi içinde türleri var. Çok kıvrımlı olanı bu. Yaprakları kıvrımlı, gri renkte. Çok güzel. Evet. Şeyler dayanıklı zaten. Bunlar Veronica hebe çalısı. Bakın. Aslında budamam lazım güzel büyüsün. Onları öyle hallederiz ama kar yağıyor. Evet. Kar başladı tekrar. Çekim yapacaktım. Gideyim örtmeden çekeyim bari. Bugün çünkü yayına hazırlamam gerekiyor. Aa, iyice bastırdı arkadaşlar. Şöyle yan balkona geçtim. Şu güzelliği görüyor musunuz? Bakın sofra bezleri ne bulduysam böyle gece çok soğuk olur diye üzerlerine örttüm. Bu şekilde kar çok güzel. Örtecek, kapatacak. Ben size şeyleri gösterecektim aslında. Bir takipçimiz şeyi sordu. Küpe çiçeğini gitti mi diye merak ettim. Şimdi göstereceğim ben size onu. Bakın kapı önüne çıktım. Şu donuyor. Dün akşam kar yağdı. Önceki karlarda bir şey olmadı ama bu donuyor. Bir tür kalanşo. Bunlara bir şey olmadı geçen yıllarda. Bunlar da üzerinde kar durduğu zaman bu kaktüsler dışarıda olanın üzerinde kar durmuştu. Onlar donmuştu. Onun haricinde burada bir şey olmamıştı. Şöyle burada var birkaç tane. Testere çiçeği diye. Bu testere çiçeği diye biliyoruz ama benziyor ona. Aloe vera'nın bir türleri herhalde.
Evet, burada <laughs> diktiğim laleler çıkıyor ama işte kediler çok şey yaptı. Bakın hırpaladı. Güzel durmuyorlar. Bunlar Heuchera İzmir oyası. Şimdi açık buradaki naylonu aldım. Az önce balkonda köşede, balkon diyorum, balkon bahçede köşede sardunyaları falan örttüm ya, onunla örttüm. Burayı niye örtüyordum? Fazla su olmasın. Fazla ıslak kalırsa kökleri bunların çürür gider diye korkuyorum. Yoksa soğuğa dayanıklı türlerdir bunlar, heucheralar. Şöyle öbek öbekte laleler dikmiştim. Bunları temizleyeceğim etrafını. Yani çalı çırpı, zeytin yaprakları falan var. Gala da uzun süre durursa yaprakları donar. Şöyle bizim burada olmasın. Bakın sarmaşıktır. Bunu ben seradan aldım bir saksı olarak, böyle sardı, burayı kapattı. Olsun, bir paravan görevi görmekte. Bazı türler evet çok dayanıklı ama bazıları karasal iklimde dayanmaz. Biz burası Marmara bölgesi, Kocaeli, Darıca. Darıca'nın da kıyı kesimleri arkadaşlar, Marmara Denizi'ne kıyı daha ılıman oluyor. Dolayısıyla daha imkan bulabiliyor. Yani şöyle yarı dayanıklı olarak kategorize edersek. Neyse devam edelim şöyle. Evet, İspanyol sümbülünü şöyle bakın, daha bir serpildi, büyüdü. Evet, frezyalar var orada. Sedum palmer ağaçta. Yerde çuhalar ama şu anda görünmüyor. Şöyle bakın, karşıda mor saksının alt kısmında küpe çiçekleri. Önce yerini görün diye uzaktan aldım. Şöyle bakın. Elbette çok uzun süreli karlarda hasar görmüş zaten. Bakın yapraklar görmüş. Ama şimdi ben bunları kesmiyorum. Havalar açsın. Sonra keseceğim. Orada yeniden duracak. Burada da var. Bunlar birkaç yıldır öyle devam ediyor. Ama çok uzun sürerse, istikrarlı bir kar yağışı olup soğuk hava dalgası devam ederse bilemeyeceğim. Bir şey diyemeyeceğim arkadaşlar. Marmara bölgesinde olduğumuz için daha bir şanslı sayılırız. Evet, daha önce solmuş bergenya'nın çiçekleri ama yeni tomurcuk geliyor. Hatta bu da hazırlanıyor. Şöyle tomurcuk taslağını görüyor musunuz? Bu şekilde ve diğeri açtı zaten. Böyle artık karlı karlı bir şey olmuyor onlara. Şu güzelliklere bakar mısınız?
Çok da güzel kokuyorlar. Bu arada mezo çıktı sırtıma. İn bakayım. İn. Şu güzellik. Evet, dağ sümbülleri. Daha önce şurada da görüntülemiştim. Tekrar aynı görüntüleri şey yapmak istemiyorum. Yani aynı mevzuları ama şu sümbülü göstereyim. Tomurcuktaydı bunu gösterdiğimde. Bu daha bir açtı. Şöyle görmüş olun renginin güzelliği. Ve diğerleri de mor. Aslında turunculu renklerde vardı. Başka renklerde vardı. Bakalım sarı vardı. Nereden çıkacak? Çıkacak mı? Çok bilemiyorum. Evet, geçen yıl açmayan dijitalist. İnşallah bu sene açacak. Güzel büyüyor. Şöyle kar ile güzel bir kombin oldu. Evet, Adana'dan Sayonara kardeşim, selamlar, sevgiler. Yaptığınız yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Biraz sitem dolu bir yorum yaptı en sonunda. Her zaman yorum yapıyorum. Sizleri çok seviyorum. Yine de kırılmıyorum diyor ama birazcık böyle serzenişte bulundu. Haklısınız. Arkadaşlar aklımda kalmıyor. Gerçekten yorumlarınız çok güzel. İçten böyle manen çok güzel bir iletişim alıyorum ama isimler aklımda kalmıyor. Sonrasında birini söylersem diğerini söylemezsem işte diğeri gönül koyar. O yüzden de biraz kaçınıyorum aslında tek tek. Geçen Kanada'dan olan takipçimizi zikretmiştim, söylemiştim. Onun üzerine öyle bir yorumda bulundu. İnanın ben çok seviyorum aslında birebir böyle iletişim hani söyleyeyim, hani kuralım, güzel olur ama dediğim gibi böyle bir sakıncaları da olabiliyor. Biri olur, diğeri olmaz. Onlar gönül koyar. Arkadaşlar yorumlarınız gerçekten beni çok etkiliyor. Yani o güzel yorumlarınızda o sıcaklığı hissediyorum. O yüzden bunlar bana şevk veriyor. Yani bazen diyorum acaba yani boş iş yapmaktan çok hoşlanmam aslında. Faydasız iş daha doğrusu. Yaptığım videolarda bir küçük faydam dokunuyorsa ben gerçekten benden mutlusu yok. Şöyle karın içinde kar yağarken ben burada bitirmeyeceğim. Bakalım ne durumda olur. İlerleyen saatlerde tekrar alacağım. Devam ederiz o zaman. Evet arkadaşlar, unutma beni çiçeği videolarım var. Bakın Sera'dan aldığım aslında gitti kalmadı bu. Kenan Aydıner kardeşim Yuvacık'tan bir kardeşimiz. Hatta videosunu çekmiştim arkadaşlar. O hediye etmişti bunu bana. Nereden almıştı bunu? Yuvacık Barajı'nın kenarında. İzmit Yuvacık arkadaşlar. O videomuzu izlerseniz eski bir radyocu diyoruz ama 34 yaşlarında kendisi. Eski radyocu dememiz Çocukluğundan başlamış radyoculuğa. Yıllarca radyoculuk yapmış ama şu anda yapmıyor. Böyle çiçeklerle, eski eşyalarla hasbihal çok güzel bir evi var Yuvacık'tan. O videomuzu izlerseniz Kenan Aydınel kardeşimiz aslında o tanıştıktan sonra kendisi de bir kanal açtı. Hadi Gezelim kanalın adı. Belki aynı isimde başka kanallarda olabilir arkadaşlar. Kenan Aydınel, Hadi Gezelim. Servetiye Müzesi'nden Hayal Kafe, işte Alıç Yaylası, birçok böyle tarihi turistik yerlerden, kendi bölgesinde bulunan bölgelerden videoları var. Hatta orada bir su sesi peyzaj, oraya çok gider. Oradaki seracılarla da bir şeyi var. Orayı da çekmiş. İzlerseniz, bir abone olursanız memnun olurum arkadaşlar. Destek olursanız çok hoş, iyi bir kardeşimiz. Kenan Aydınel, Hadi Gezelim kanalı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben tekrar çıktım. Bu arada 2 saat geçti ilk çekimlerden sonra. Arada tekrar tekrar kar yağdı, tuttu, eridi. Yağıyor fakat fazla kalmıyor, hemen eriyor. Sesimi duyan kediler koştu. Şimdi bahçede gala demiştim arkadaşlar. Şöyle hassas olan türleri göstereceğim size. Onlara değineceğim. Gala da normalde karasal iklimde mesela donar. Aşırı kar kaldığı zaman, durduğu zaman bunlar da donar ama burada biraz kısmen kar durmuyor, durup eriyor. Bu şekilde bakın kenarlarda dayanıklı. Şimdi bizim gardenyamız var burada. Bakın o da dayanıyor, korunmaya gelmiyor. Laleler bayağı büyüdü. Şöyle görüntüleyeyim, orta kısımdakiler daha yükseldi. Hepsini aynı zamanda ekmiştim ama üzerlerine kasa örtmüştüm kediler basmasın diye. Böyle bir mücadele ediyoruz. Bakın mahmuz çiçeği, o da dayanıklı. Orada bir hanımeli var. Onlar dayanıklı ama çok sevdiğim bahçemde fakat dayanıklı olmayan ne var? Kelebek çiçeği. Bu ilk karlarda aslında dondu, üstteki şeyler, dallar hasar gördü. Böyle sardım sonra, o zaman saramadım. Şöyle, o zaman burada yoktum arkadaşlar. İlk kar geldiğinde kayınvalidemlerdeydim ben. Hatırlarsanız kayınvalideme çiçek dikmiştim, gitmiştim falan. O zaman kar şu anda var ya, oradan başımın üstüne sıçradı, atladı. Ah, bir tanesi de bu. <laughs> Şu yaramaz var ya, kırçıl başıma atladı. Başımdan yere atladı. Pis. Kelebek çiçeği arkadaşlar hassastır. İçeri almak gerekiyor normalde ama bir çalı tür. O yüzden ben bunu buraya diktim. 3-4 yıldır burada. Böyle korumak gerekiyor. Ve bir sardunyaya, sakız sardunyaya sardım. Bakın orada saksıda yine ağlayan gelin.
Çıkıyor. Yine bir gala var. Merdivenin her iki tarafında galalar var. Güller çok güzel geliyor. Kızıl kızıl yaprakları ile böyle canlanmaya başladılar. Çok güzeller. Onlar dayanıklı zaten. Evet, hemen burada şöyle döndüğümüz zaman bir güzelimiz var ki ah ah diyorum. Bakın şöyle hasar gördü. Sarmadım, saramadım. Hangi birini sarayım? Bakın burada önceki yıldan yani dal yine geçen yıl donmuştu. Kesmiştim. Yeni çıkan dallar tam çiçek açacağı zaman işte bu sene erken geldi arkadaşlar soğuklar. Geçen yıl Ocak ayında, Aralık ayında, Ocak ayında videolar yaptım. Rengarenk. Bakarsanız o zamanki videolarıma bu şey çiçeği, Türk'ün şapkası, uyuyan güzel dediğimiz Malvaviscus bir Japon gülü türlerinden olabilir. Aile olarak yakın çünkü. Şey olarak ona benziyor. Yani yapısı, yaprakları, çiçek yapısı falan benziyor. Ama tepemde görüyor musunuz? İn bakayım. Şimdi sırası değil, çekim yapıyorum. <laughs> Yine oradan. Nasıl ineceksin? Tırmalama beni ha. Kar bu tekrar başladı. Yağmadan şu çekimi tamamlayayım ben. Olur mu Mezo? Mezo. Hadi yavrum. Hadi in. Hadi atla. Atla. <laughs> Evet, bu çiçek, yani bu tür bitkiler karasal iklimde oturanlar diktiği zaman tamamıyla gideceğine düşünüyorum. Ama burası biraz ılıman. Dediğim gibi sabahtan beri kar yağıyor, tekrar eriyor. Kıyı kesimlerine yakınız. Bakın şöyle gitti. Tekrar yakın, dibe yakın keseceğim ben bunu. Toparlayacak. Sonrasında eğer kış erken gelmezse açar. Geçen yıl açmıştı Aralık, Ocak. Ocağın 16'sında. Ben de annem hastanedeydi. Yanında kalıyordum, refakatçi. O zaman geldi, bastırdı kar ve 3 gün sürdü. Ben de zaten orada 3 gün kaldım. Gelene kadar her şey olmuştu. Bazı çiçeklerim, özellikle bahçede her yerde sardunyalarım vardı. Onlar dondu. Şimdi kısmen zaten donanlar dondu gitti. Şimdi o kadar çok yok zaten. Bakın mesela şu da doğal sardunya. Şöyle hasar görecek. Geçenkilerde bakın görmedi çok iyi. Biraz yapraklar. Bunlar hiç ellemedim. Ondan sonra bu sene ise Aralık'ta ilk kar bastırdı. Marmara bölgesi olarak söylüyorum arkadaşlar. Erken bastırdı. Erken olduğu için uyuyan güzel Malva Viscus dediğim açamadı. Yani geçen yıl Ocak ayının 16'sında geldi kar, ilk kar, soğuklar. O zamana kadar en şaşalı günlerindeydi uyuyan güzel çiçeğim. Şunları bir kadraj tutayım. Tekrar şey yapmadan, kapanmadan şöyle çuhalar, bunlar önceki yıllardan kalma kır menekşesi göstermiştim. Şöyle Kedi otunu tekrar göstereyim. Böyle açıyor. Bu yükselecek, büyüyecek. Şöyle şunları tekrar bir kadraj tutayım. O zaman da görüntüledim. Dağ sümbülü, alisyumlar var. Renk aralarına serpiştirdim. Bunları videonun başında gösterdim. Kar üzerine bezeliydi. Şöyle bir genel olarak baktıktan sonra aslında bakıyorum ne dayanır. Yaseminler dayanıklı. Sadak, bir dakika, itaatkar çiçeği dediğimiz bitki, bakın bunlar dayanıklı ama içinde sardunya var, o gidebilir. Çalı türler var. Birçok çalı tür var dayanıklı. Bodrum papatyaları bir önceki videoda seradan anlatmıştım. Aşırı donlarda giderler. Ama idare ederse, yani uzun sürmezse bunlar kalır. Böyle gidiyoruz. Başka hassas tür ne var? Sınameki. Şöyle bu dayanıklı arkadaşlar. Seradan gösterdim size, tavsiye ettim. Ada mercanı dayanıklı. Şu anda şey gibi kar yağıyor. Sünger gibi. Tekrar ben çıktım ya. Tekrar başladı. Şeyi göstereceğim size. Dayanıklı olmayan mor yıldız. Zaten biliyorsunuz solanum rantonetti ama bu arada size şunu da göstereyim. Videoyu bitireceğim. Kısa kesmeye çalışıyorum. Bu geçen yıl açmayan sedef çiçeği arkadaşlar. Bu sene tabii erken açtı. Neden? Çünkü geçen yıl açmamıştı. Aslında bu çiçek o mevsimde açar, geçer, kurur gider. Sonra yeniden çıkan tohumlar açar. Ama üzerine kar falan geldiği için, soğuklar bindirdiği için böyle çok neşeli değil gördüğünüz gibi. Aynı safhayı görüyoruz. Şöyle güller var arada, bitkilerim. Çok bakamıyorum şaka yıkama, şöyle bir daha bakın. Geçen videoda üzerinde kar birikmişti. O şekilde görüntülemiştim. İyi durumda görünüyor şu anda. Afrika zambakları bunlar. Dayanıklı, çuhalar dayanıklı. Hanımenleri, yaseminler genellikle dayanıklı arkadaşlar. Şöyle bakın, Solanum rantonetti harap halde, dayanmaz aşırı soğuklarda. Bu soğuklar geçsin. Ondan sonra yine onu budayacağım. Böyle biraz 3'te 1 oranında bırakacağım. O şekilde yeniden gelişecek. Evet, böyle hasar gördüğü zaman geç toparlanıyor. Çiçek açma zamanı da geç zamana kalıyor. Evet, poligala dayanıklı değil. Bakın şöyle morardı. Geçenki videoda da görüntülemiştim. Şöyle bu morluklar o soğuktan kaynaklanıyor. Ama idare ediyor. Biraz da alıştı herhalde. Bodur acem borusu var burada. Bakın o da hasar gördü. Aşırı soğuklarda olmuyor. Onu da budayacağım. Şimdi ellemiyorum. Bakın bu jacaranda şöyle kurumuş gibi duruyor. Bunu böyle burada tünettim yani. Burası biraz korunaklı bölge. Bunu buraya aldım ve burada başka çiçeklerim de var. Mesela Perihan Hanım'dan aldığım bitki. Bu da aşırı soğuklara gelmez. Evet, bu Arap fulu denilen bir bitki. Clerodendrum chinense dediğimiz çok güzel çiçek yapısı oluyor ama şu anda böyle dipten de sürgün verdi. Bunun özelliği bu. Burada idare eder diye düşünüyorum. Zaten kış boyu buradaydı. Yine yanında çok dayanıklı olmayan bir tür var ki güzel zamanlarını arkadaşlar efsane az solistler en son çıkar mıydı bilmiyorum. Böyle bir başlık şu anda çok hatırlayamıyorum. Bunu açtığı zaman görüntülemiştim. Müthiş turuncu renkleri var. Mercan ağacı çiçeği, Arap dudağı da deniliyor. Şöyle bakın, üste doğru daha hassas olan dallar kurumuş. Tamamıyla gitmez. Bunu budayacağım kışa. Şu kış geçince budayacağım. Böyle başka burada da birkaç tane var. Kediler üzerlerine basmışlar. Buraya tünettim onları poşetlere koyup o şekilde arkadaşlar. Bu da Pandora Yasemini. Onu da korumuyorum. Yani biraz sanki böyle neşesi yok gibi ama korumuyorum. Leylak var hemen yanında. Böyle bunu ilk zamanlar koruyordum. Pasiflora ama sonra korumadım. Böyle çok bir şey yok aslında güzel görünecek. Böyle bir video olsun. Hassas olan türleri gösterdim bahçede. Neydi? Mor yıldız solanum rantonetti, Malvaviscus uyuyan güzel, Türk'ün şapkası denilen bitki, mavi kelebek çiçeğim şöyle şu köşedeydi. Şu anda tabii göz hatırlayamayabilirsiniz çünkü görsel olarak pek bir şey göremediniz. Malvaviscus, Japon gülleri arkadaşlar. Onları içeri aldım bazılarını. Bazıları kenarlarda tünedi. Yukarıda balkon bahçede de var. Japon gülleri de hassastır. Korumak gerekiyor. En azından bahçemde. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Akşamüstü ve etraf beyazladı. Böyle göstereyim biraz, görüntüleyeyim ve videoyu sonlandıralım artık. Çaktırmadan kırlentleri gösterdim size. Bakalım fark edecek misiniz ama söyledim, sabırsızlandım. Arkadaşım bugün aradı. Bir market var, oraya geldi dedi. Beraber gezdik. Bulana kadar 6 tane 15 tane market gezdik arkadaşlar <laughs> bu civarda. Şöyle bakın karlar nasıl birikti. Farklı bir kar tipi şu anda. Şöyle balkondan da görüntüleyeyim. Oh, tertemiz kar havası gerçekten. Her birinin yeri değeri başka. Hepsinin faydası var. Şöyle bakın ağaçların dalları beyazlamış.
Yer üzerinde de şöyle tutmuş değişik bir tarzda. Eriyecek tabii bunlar da. Gece yağarsa belki daha fazla kalınlaşır. Evet. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğenip yorum yapmayı unutmuyoruz inşallah. Hiçbir şey olmasa bir kalp bırakın arkadaşlar. Bunlar bize teşvik olmakta. Herkese hayırlı, huzurlu, güzel günler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.